Herkese merhabalar. Çok garip sorularla karşılaşıyorum ve hepsine aynı yanıtları veriyorum. Hocam, dolar on üçe düşecekmiş. Döviz büfesine sordum, doların düşeceğini söyledi. Hocam, bir ekonomist doların on üç liraya düşeceğini, sebep olarak çok yüklü miktarda içeriye döviz gireceğini söyledi. Bir başka arkadaşım gene aynı şekilde dolar on üç liraya düşecekmiş hocam. Ben kur korumadayım, ne yapayım? Bir başka arkadaşım gene dolar on üç liraya düşecekmiş hocam. Neden? Düşecekmiş hocam. Ya şimdi arkadaşlar doların e, şimdi şöyle başlayalım. İki yıldır bu kanalda dolar yorumluyorum. Abone sayım otuz sekiz bin kabaca kırk bine doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Bir kere bu kadar kutlu bir günde otuz Ağustos'ta Türk lirasının değer kaybetmesini yorumlamanın ne kadar ızdırap verici olduğunu, Türk lirasının bu kadar itibar kaybetmesine rağmen herhangi bir önlem alınmamasının bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk olarak bana derin ızdırap verdiğini söylemek istiyorum her şeyden önce. Bu arada hoş geldiniz. Şimdi bir eşya vardır. Bu eşyanın tabiatı vardır. Bir, döviz büfesi sahibi olan arkadaşın, kıymetli kardeşim, döviz büfesini para kazanmak için açmış. Doların düşeceği veya çıkacağıyla ilgili bu kadar net bilgili ise neden milyonlarca sermaye koyup o büfeyi açmış? Eğer yarın doların ne olacağını veya kısa orta vadede doların ne olacağını bilse bu arkadaşımız zaten döviz büfesi açmaz. Bu iş bir kumar gibidir. Dünyada her an her türlü söylemle e, saflar değişebilir. Kur yukarı veya aşağı yönlü oynayabilir. Dolayısıyla biz dolarda bu kanalı açtık. Dolar beş liraydı. Dolar daha da aşağı düşecek diyen bazı YouTuber arkadaşlarımızın bugün abone sayıları ne kadar? İşte en düşüğü yüz bin. yüz binden başlıyor bu arkadaşlar. İsim vermeye gerek yok. Siz zaten biliyorsunuz. Ben de düzenli olarak doların kademeli bir şekilde yükseleceğini sebepleriyle sıraladım. Şimdi iddialı bir kelime kullanalım. Dolar T L kuru şu anda on sekiz lira ve üstünde saatlik rakamlara gelmiştir. Mesela dolar nasıl düşsün? Mesela benim için doların düşmesi için yapılması gereken hareketler son derece basittir. Bunlar makro iktisadi çerçeveler ışığında Türk lirasının itibarı kazan, kazanması için işte faiz artışları, sıkı para politikası, e, her şeyden önce güven ve istikrarın oluşumu. Bunların hangisi var? Hiçbirisi yok. Dolayısıyla dolar T L düşmez. Mesela bir başka gösterge, ithalat ve ihracat rakamları. Benim satmış olduğum ürün, ithal etmiş olduğum ürünle üretiliyor ise ve satmış olduğum ürünün pahada değeri ithal etmiş olduğum ürünün onda biri kadarsa benim Türk liram itibar kazanmaz. Dolayısıyla dolarda yön yukarı. E, Reuters'ten bir yazı çıktı ve o yazı da beni çok üzdü ki bu konuyla ilgili de videolar göreceksiniz. Kısaca özetleyelim.
Sri Lanka ve Türkiye, bu iki ülkenin çok ciddi, ciddi anlamda iki bin yirmi iki yıl içerisinde sıkıntılar yaşayacağı, kurda yükselişlerle alakalı gelişmeler olacağını, ithalat, ihracat vesaire bu tip konular. Her neyse, biz dolarla ilgili beklentilerimizi paylaşıyoruz. Paylaşmadan önce euro dolar paritesinde size de söylemiş olduğum gibi bir ve üstünde rakamlar var. Euro da şu anda doların üstüne çıkmış durumda. Keza aynı şekilde İngiliz sterlinde paritede e, dolar karşısında yukarıda. Dün bahsettik, söyledik. Euro dolar paritesinde bir ve üstündeki rakamlar gelecektir. sıfır doksan iki üstünde olduğu sürece Euro'dan işte buna paralel e, sterlinden korkmaya da gerek bir durum yok. İşte terminalde sıfır altmış ve üstünde fiyatlamaları var. Ben Euro bölgesinde sıfır yetmiş beş oranında faiz artışı, Britanya bölgesinde de keza aynı şekilde bir faiz artışı bekliyorum. Dolayısıyla paralarına itibar kazandıracaklar. Yani paranın değerlenmesi için yapılması gereken hareketler basit. Bu yapılmazsa senin kurun yabancı para birimleri karşısında değer kaybeder. Şimdi arkadaşlar dolar T L şu anda on sekiz lira on yedi kuruş. Bir arkadaşımız yorum yazmış. Demiş ki hocam dolarda sert düşüş var. Allah Allah dedim. Benim gözümün önünde tabela var. on sekiz on sekiz. on sekiz on beşe bir dakikalığına düşmüş ve panik yapmış. Bunun sebebini soruyor. Bunun da açıklamasını yapalım. İçeride piyasalar kapalı. Yurt dışı piyasalarda ufak short hareketlenmelerle baskılanma denendi. Bu aslında yukarı dönüşün, yukarı gidişinde bir sinyali olabilir. on sekiz on beşin altında bir rakam görmedik. Kur on üçe düşer mi? Kur on üçe düşmez. yirmi üç yirmi dört liralara kadar yürür arkadaşlar. Bizde enflasyon rakamları yüksek ve yükselmeye devam edecek. Mal ve hizmet grupları da şu anda görece fiyatlar yüksek. Olduğu yerde duruyorlar. En ufak parasal genişlemede, bu da iki aylık bir süre, yıl sonuna kadar şu anda ticari tarafta kredilerin kısıtlanması. Lakin piyasada ufak tatlı bir canlılık var. Bu da bireysel kredilerde hacmin genişlemesi. Ayrıca Merkez Bankası'nın verilerinden baktığımızda M bir, M iki, M üç tarafında da para arzları devam etmekte. Yani A T M'den çekmiş olduğunuz banknotlarda ardışık seri numaralı rakamlar. Peki dolar on üç liraya neden düşecek? Dolar on üç liraya düştüğünde başımız göğe mi erecek? Hayır, böyle bir rakam da gelemez. Çünkü bizim ihracatımız şu anda ithalatımızın çok gerisinde. Bu içeride ciddi iflaslara neden olur. O sebepten dolayı dolar on üçe düşemez. Kur korumalı mevduatlar tarafında çok ciddi giriş var. bir nokta üç trilyon liraya ulaştı. Burada kur on üçe düştüğü anda oradan vadesi geldiğinde parasını alanlar bankalarda, döviz büfelerinde kuyruk oluşturur. O yüzden dolar on üç liraya düşmez. Peki dolar ne zaman yirmi dört lira olur? Evet, bununla ilgili şöyle bir yorum yapalım. Arkadaşlar, Ağustos ayı bitti. Eylül ayında sarsıcı gelişmeler, Avrupa tarafında enerji arz şokları, Amerika Birleşik Devletleri, Tayvan krizinin artarak devam etmesi, yani Çin ve Birleşik Devletler arasındaki krizin devam etmesi, donanmada donanma sayılarının Kızıldeniz, Sarıdeniz bölgesinde artması, ciddi savaş riskleri, Ukrayna-Rusya savaşı, gıda, emtia arz şokları, işte enerji tarafında dün bir saniyelik değindik. Rusya günlük on on beş milyar dolar karşılığı, on on beş milyon dolar karşılığı Avrupa'ya satmadığı gazı yakıyor. Çünkü bu rezervler olduğu yerde duramaz. Belli bir basınç bunu dışarıda yakıyorlar. Adamlar bunu yakıyor, Avrupa'ya gaz vermiyor. Avrupa kıvrım kıvrım kıvranıyor. Avrupa derin bir resesyona girmiş durumda. Şimdi diyeceksiniz bu şartlarda Avrupa Birliği bölgesinde merkez bankacılık sistemi nasıl faiz arttırmasın? Hocam başka alternatifleri yok. Merkez bankalarının asli görevi para birimlerinin itibarını korumak. Yüksek enflasyon. Bakın İngiltere'de on ve üstünde. Avrupa'nın bazı ülkelerinde on beş yirmi, bazı ülkelerinde on, Almanya'da on gibi enflasyon rakamları var. Dolayısıyla Avrupa Birliği de bu gelişmeler karşısında faizleri yukarı itmek zorunda. Özetleyecek ve toparlayacak olursak içeride euro dolar paritesi sıfır doksan iki ve üstünde kaldığı sürece euro yürüyecek arkadaşlar. Dolar yürüyecek arkadaşlar. F E D Başkanı'nın tam dokuz dakika süren ve makinalı tüfek gibi seri bir şekilde konuşması, hiçbir soru almaması bize Birleşik Devletler'de politika faizlerinin sert bir şekilde yukarı yönlü gideceğini, ons altın ve ons gümüş üstünde baskıların devam edeceğini, fakat Jerome Powell da iyi biliyor ki gıda ve enerji tarafında fiyatları baskılayamıyor. Dolayısıyla enflasyon da birinci iletken enerji. Brent petrol fiyatları tüm bu baskılamalara rağmen yüz bir dolar ve üstünde, beklentimiz yüz on yüz on beş. Doğalgaz tarafında bu saatten sonra ben yazın konuştum. Artık kış döneminde ekonomistler diyorum arkadaşlar, iktisatçılardan bahsetmiyorum. İktisatçı burada kolay kolay bulamazsınız. Ne diyecekler size? Bu doğalgaz fiyatları uluslararası arenada gelişmiş olan yedi ülkenin üstünde çok ciddi bir enflasyonist baskı oluşturacak. Dolayısıyla merkez bankaları sert faiz artışlarına devam edecek. Euro'da parite ben sıfır doksan ve altında bekliyordum. Şimdi bir oldu. birin üstüne çıktı diyecekler. Ama işte bunun da sebepleri bu diyecekler. Euro yürüdükten sonra size Euro diyecekler. Arkadaşlar Euro kopartacak. Euro yukarı yönlü adımlarına devam edecek. Sterlin keza aynı şekilde. Kanada doları kesinlikle aynı şekilde. İsviçre frankı kesinlikle aynı şekilde. Dolar.
yirmi dört lira ve üstünde bir rakam bekliyorum. İçeride enflasyon rakamlarımız yıl sonu bana göre üç hane ve üstünde çıkacak. Birleşik Devletler'de kabaca on çıksa aradaki farkı koysanız otuz iki otuz üç lira rakamı yapıyor. yirmi dört lira ve üstündeki rakamlarda yakın zamanda görüşeceğiz. Bunun Aralık ayında değil daha erken geleceğini öngörmekteyim. Çünkü enflasyon içeride tamamen kontrolden çıkmış durumda. Fiyat arz şokları bekliyorum. Enerji emtia tarafında Rusya ile her ne kadar yakın ilişkiler içerisine girsek de dünyadaki bu dolar, petrodolar ve tüm emtiaların dolara bağlı olması ve dolar karşısında bu emtiaların tüm faiz baskılamalarına rağmen indirilememesi, Fed'in daha sıkı bir şekilde para politikaları uygulayarak emtia yönünde fiyatları baskılaması, dolar endeksini yüz dokuz ve üstünde yüz dokuz yüz on bandında yukarılara taşıması, içeride şu anda piyasa kapalıyken dolar kuruşu, dolar kuru iki kuruş düştü. Şu anda da on sekiz on sekiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Dolarda yirmi dört lira bekleyen bir adama dolar alınır mı diye bir soru soruyorsunuz. Kısa ve orta üç aylık periyotta ben yirmi, yirmi lira, yirmi bir lira rakamlarını bekliyorum. Yıl sonu yirmi dört lira rakamını bekliyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Bu fiyatlardan on sekiz liradan dolar alınır mı diyen arkadaşıma, gene on sekiz liralardan euro alınır mı diyen arkadaşıma, yirmi bir lira civarında sterlin alınır mı diyen arkadaşıma şu cevabı verebilirim. Alınır arkadaşlar. Çünkü politika faizimiz arttırılmıyor. Aşağı yönlü baskılanıyor. Burada şu yorum çok yapılıyor. Politika faizinin artık hiçbir esprisi kalmadı. İşte tamamen kapalı bir ekonomi sistemine geçtik. Günaydın diyoruz. Biz Arjantin diye bir video çektiğimizde bir yıl olmuştu. O videomuz dokuz yüz otuz defa izlenmişti. Her gün sıkı para politikası değil, sermaye kontrolünün genişlediğini göreceğiz. Dolayısıyla fiziki olarak elde tutulanın candır kelimesini de kullanacağız. Dolayısıyla dolar T L'de yön yukarı bu fiyatlardan alınır. Belli bir süre beklenir. Ee, seçimlere kadar politika faizinin tek haneli rakamları düşmesini bekliyorum. Bu hükümet döneminde T L'ye itibar kazandırılacak herhangi bir faiz artışının olacağını ihtimal vermiyorum. Yıl sonuna doğru kredi musluklarının açılacağını öngörüyorum. Dolar nasıl on üç liraya düşsün diyorum. Dolar da minimumda yirmi dörtlü rakamlardan short poza geçerim diye düşünüyorum. Beni takip etmeye, bildirimlerinizi açık tutmaya ve arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.